Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin paydaşlarından CyberThink'in kurucusu Mahir Yüksel'le birlikteyiz. Mahir Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzide bir etkinlikte bir aradayız. Teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun. 1,5 gündür burada birlikteyiz. Çok yoğun bir tempomuz var. Sizin gözlemlerinizi alabilir miyim?
Öncelikle uluslararası standartlarda bir etkinlik olduğunu söylemeliyim. Çünkü yurt dışından katılan misafirlerimiz, konuşmacılarımız, panelistlerimiz, ayrıca küme üyesi firmaların yoğun katılımı ve sektör ve üniversite, sektör ve kamu kurumlarını bir araya getiren çok büyük bir etkinlik. Ben Türkiye siber güvenlik ekosistemindeki en toparlayıcı ve en iyi etkinlik olduğunu düşünüyorum. En büyük etkinlik olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapılan bazı şeyler vardır. Altında çok bir brainstorming yoktur. Ama bazı şeyler vardır. Mesela bu etkinlik gibi çok iyi çalışılmıştır, kurgulanmıştır. Her bir detay düşünülmüştür. Bu etkinlik tam olarak öyle tasarlanmış ve düşünülmüş. Uluslararası Siber Savaş Konferansı, Milli Siber Güvenlik Zirvesi, öğrencilere yönelik bir tam gün ayrılmış olması bunun çok iyi planlandığını gösteriyor. Uluslararası standartlarda bir etkinlik olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Çok teşekkürler. Takdir edilmek güzel bir şey. Gerçekten biz de Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi hem yöneticimiz hem de ekibimizle birlikte her sene nasıl daha üstüne çıkarız kaygısındayız açıkçası ve sizlerin mutlu olması bizleri de mutlu ediyor. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi çok daha uluslararası bir platformda, yani ICWC ile Siber Güvenlik Haftası'nı birleştirmiş olduk. Çok fazla yabancı konuğumuz var. Şimdi zaten sizinle biraz yurt dışı çalışmalarınıza da değinmek istiyorum. Ama onun öncesinde izleyicilerimize CyberThink'ten bahsedelim. Bilenler var, sektörümüzde biliniyor ama bilmeyenler için bir girizgah yapabilir miyiz? CyberThink nedir? Misyonu, hedefi?
Evet. CyberThink aslında bir düşünce kuruluşu, think tank diye bilinen Avrupa'da, Amerika'da ve dünyanın birçok yerinde araştırmalar yapmak, raporlar hazırlamak ve karar vericilerin elini güçlendirmek için çalışmalar yapan kuruluşlar. CyberThink de Türkiye'de bu anlamda bir ilk siber güvenliği odaklayan, siber güvenliği çerçevesine oturtulmuş bir düşünce kuruluşu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde 500'e yakın düşünce kuruluşu var. Bu 500'e yakın düşünce kuruluşunun içinden hafızam beni yanıltmıyorsa 20'ye yakını sadece siber güvenlik, dijital dönüşüm, yapay zeka gibi konuları çalışıyorlar. Bunlar devletlerin ilerlemesini, devletlerin bu alanlarda özellikle teknoloji alanında, dijital dönüşüm alanında, siber güvenlik alanında, yapay zeka alanında, robotik alanında alacağı bürokratik ve stratejik kararları oluşturan Kuruluşlar. Bu kuruluşların önemi aslında çok yüksek çünkü mesela yine Amerika'dan örnek verelim. Rand Corporation'ın 2000'in üzerinde çalışanı var. Yani çalışan sayısını düşündüğünüz zaman belki 2000 çalışanı olan bir teknoloji şirketi birçok ülkede yok. Dolayısıyla sadece Amerika'da değil, İngiltere'de, Çin'de, Güney Kore'de, yani dünyanın birçok yerinde, birçok coğrafyada düşünce kuruluşları var.
Peki CyberThink ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz?
Evet, CyberThink'in temel hedefleri şunlar. Birincisi, Türkiye'yi nazara alan, Türkiye'yi etkileme potansiyeli olan siber saldırıları, siber harekatları ve Türkiye'nin içerisinde bulunduğu o siber uzayda yer alan ve Türkiye'nin gündemini oluşturacak, Türkiye'nin gündemini oluşturabileceğini düşündüğümüz konuları çalışmak. İkincisi bunları raporlamak, karar vericilerin elini güçlendirecek şekilde bunları raporlamak. Mesela bir siber saldırı, gelişmiş bir siber saldırı ile ilgili siber güvenlik kümelenmesini onu raporlayıp sunmak ve siber güvenlik kümelenmesinin o rapor ışığında alabileceği kararlar için elini güçlendirmek, onlara bir katkı sunmak. Sadece devlet organları olarak düşünmeyin bunu. Özel sektörler, kamu iktisadi teşebbüsleri, bunların hepsi bu kümenin içerisinde yer alıyor. Bu bahsettiğim kümenin. İkincisi ve bana göre aslında en önemlisi, birçok ülke siber uzaydaki bu faaliyetlerin içerisinde ya savunma tarafında ya saldırı tarafında yer almak zorunda olduğu için artık ülkelerin insan kaynağını büyütme, nitelikli insan kaynağını oluşturma gibi hedefleri var. Ve bu hedefler artık öncelik sırasında en üstlere kadar tırmanmış durumda. Biz de Türkiye'deki siber güvenlik ekosistemi içerisinde yer almak isteyen öğrencilerimiz, üniversite öğrencileri özellikle, kendisini yetiştirmek isteyen, üniversiteyi bitirmiş olabilir, yüksek lisans yapıyor olabilir. Bu gençlere bir vizyon çizmek ve bunlara bir kariyer peti oluşturmak. Amacımız bu.
Aynı zamanda eğitim de veriyorsunuz.
Evet, eğitim de veriyoruz. Hatta siber güvenlik kümelenmesiyle sayısı 10'u aşan etkinlikler, kamplar, yine Türkiye'nin en büyük havayolu şirketi, bana göre dünyanın en büyük havayolu şirketlerinden biri. Turkish Airlines'la, Türk Hava Yolları'yla Cyber Takeoff programı, Dijital Dönüşüm Ofisi ile yine Hack Karadeniz programı yakın zamanda, ondan önce Hack İstanbul programı, Battleware Capture the Flag siber güvenlik yarışmaları olsun. Yani sayısını şu an hatırlayamadığım kadar çok etkinlik, eğitim ve yarışma programları yapmış bir kuruluşuz.
Bizim buradaki temel amacımız, evet, eğitim yapılmak zorunda ama bu eğitimin altı dolu olmalı ve sürdürülebilir olmalı. Yani bir gence siz 2 günlük bir eğitim verip ondan sonra onu bir daha hatırlamazsanız, bir aradan birkaç ay geçtikten sonra tekrar bir eğitim verirseniz o iş sürdürülebilir bir iş değil.
İşleyen demir ışıldadığı için bunun sürekliliğinin sağlanması gerekiyor.
Derinlemesine, evet.
Peki siz CyberThink olarak bunun sürekliliğini nasıl sağlıyorsunuz?
Biz CyberThink olarak şunu yapıyoruz. Bootcamp programları yapıyoruz. Mesela en son Ankara'nın biliyorsunuz Gobit döneri meşhur. Biz de iyi bir siber güvenlik uzmanının aynı zamanda bir yazılım diline hakim olması gerektiğini düşünerek Golang dediğimiz bir yazılım dilinde yazılım geliştiricisi kampı yaptık. 15 günlük toplamda.
Bunlar gençlere ücretsiz değil mi?
Kesinlikle. Bizim hiçbir faaliyetimiz...
Onu da belirtelim çünkü anlattığınız şeyler çok kıymetli. Sanki böyle büyük rakamlar dönüyormuş gibi hissedebilirler. Onun altını çizelim istersen.
Evet, yok, biz burada bizim buradaki marjinal faydamız şu. Burada yetişen gençler tabii ki ücretsiz eğitim alıyorlar, ücretsiz giriyorlar programlara. Buradaki marjinal fayda şu. Bu insanlar, mesela ben biraz önce yaklaşık 5 yıl önce eğitim verdiğim bir arkadaşla karşılaştım.
Harika.
O bir kurumda kıdemli siber güvenlik uzmanı olarak çalışıyor.
Bu sizin için büyük bir gurur.
Tabii ki, tabii ki. Yani ben eğitim veriyorum. Hani hocalığı kendime vasıf olarak yakıştırmıyorum. O çok ulvi bir derece ama mesela arkadaşlar gördüğünde hocam işte hoş geldiniz hocam sizi görmeye geldik falan dediklerinde ben çok onur oluyorum.
Estağfurullah.
Onu parayla satın almanız zaten mümkün değil.
Mümkün değil. Peki şu anda bizi izleyen genç arkadaşlarımız sizi nasıl bulsun?
Bizi cyberthink.org adresinden bulabilirler. Cyberthink.org web sitesi, info@cyberthink.org adresi mail adresimiz. Buralardan iletişim kurabilirler. Zaten bu alana ilgisi olan biri bizi zaten bir şekilde bulacak. Bizim bir bilgi <laughs> vermemize gerek yok. O artık siber güvenliğe bir yerinden başladıysa bizi bir yerden bulacaktır yani.
Evet, harika. Biz de bu yayınımızla CyberThink'e meraklı, siber güvenlik meraklısı gençleri yönlendirebilirsek ne mutlu bize Mahir Bey.
Çok büyük bir iş yapıyorsunuz.
<laughs> Sağ olun, eksik olmayın.
Vallahi çok gurur duyulacak, övünülecek bir iş. Bu tarz şeylerin parayla satın alınması mümkün değil. Bir insanın hayatına dokunmak, bir ailenin, bir çocuğun hayatına dokunmak çok önemli. Ben hep şöyle düşünüyorum. Benim bir kızım var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Diyorum ki ben başkasının çocuğuna bir ufak dokunuş yaparsam, bir gün muhakkak biri de benim kızıma bir destek olacak, katkı sağlayacak. Bu böyle bir etki tepki.
Birbirimize dokunarak, birbirimize yardım ederek güzelleştireceğiz zaten.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi birbirimize derken aynı zamanda biz tek Devlet iki millet olarak Azerbaycan kardeş ülkemiz. Ben sizi birkaç kere aradığımda Didem Hanım Azerbaycan'dayım demiştiniz.
Evet.
Dün burada çok güzel bir işbirliği protokolü imza törenine şahitlik ettik. AKTA.
Evet.
Siz de bu AKTA'nın içerisindesiniz. AKTA'nın açılımını ve neler yapmak istediğini size bırakıyorum.
Aslında şöyle, AKTA Yönetim Kurulu Başkanımız burada. Ona soracaksınızdır muhtemelen.
Birazdan kendisiyle de röportaj yapacağım.
AKTA, Azerbaycan Kiber Tehlikesizlik Asosiyası, Azerbaycan Siber Güvenlik Teşkilatları Birliği demek. Türkiye'deki siber güvenlik kümelenmesinin oradaki hali ve biraz daha gelişmişi diyebiliriz. Orada bütün teşkilatların içerisinde yer aldığı bir yapı söz konusu. Biz orada Azerbaycan'ın siber güvenlik geleceğiyle ilgili yapılan çalışmaların içerisinde rol alıyoruz. Orada bir vizyon planı var. O vizyon planına uygun hareket edecek şekilde eğitimler, teknik programlar, kanuni düzenlemelere kadar giden yolda elimizden gelen desteği sunmaya çalışıyoruz. Azerbaycan, Türkiye demin söylediğiniz gibi iki devlet tek millet anlayışıyla hareket eden bir durumu var. Asırlardır süren kardeşliğin, dostluğun getirdiği çok güzel şeyler var. Azerbaycan Kiber Tehlikesizlik Asosiyası ile Savunma Sanayi Başkanlığı dün biliyorsunuz bir işbirliği protokolü imzaladı. Bu aslında Türk Devletleri Teşkilatları Birliği'nin de bir noktada siber güvenlik anlamında da bir birlikteliğe gittiğini gösteren önemli bir şey. Siber güvenlikte tek başınıza olmanızın bir anlamı yok. Yani ekosistemin içerisinde ne kadar çok noktaya dokunuyorsanız, ne kadar çok bilgi paylaşımı yapıyorsanız, ne kadar çok alıyorsanız ve ne kadar çok veriyorsanız o kadar çok güçlüsünüz demektir. Çünkü bu yapıların farklı örnekleri var. İslam Ülkeleri Siber Güvenlik Teşkilatları Birliği, işte Avrupa'da ENISA, birçok siber güvenlik alanındaki kurum, kuruluş ve birlik. Aslında onların da yapmaya çalıştığı şey bu. Ne kadar çok yerle birlikte hareket ederseniz o kadar çok güçlüsünüz demektir. Bu birlikteliği bugün sağlayan Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ne de ben hem şahsım adına hem de temsil ettiğim CyberThink Düşünce Kuruluşu adına çok teşekkür ederim, şükranlarımı sunarım.